Bak çok ciddiyim, bu oyunu al. Bilmezsem oyunu. Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Selamlar Hüseyin X'e Jungle'a Fiddle çekeceğim abi. Hecarim çekmiştik güçlü diye abi. Hecarim indirmek istiyorsanız da Fiddle alacaksınız ama yırtıcı Fiddle. Bu Fiddle'ı genelde Kore'de Challenger'da oynuyor abi, yırtıcı Fiddle'ı. Amacı da şu. Yani 6 levelde iş yapıyor ama hani ultiniz yokken adamları çok rahat yakalayabiliyorsunuz abi. Yırtıcıya basıp sonra Q atıp fearlayıp kesebiliyorsunuz. Bir de yırtıcının süresi çok kısa olduğu için bayağı efektif oluyor. Ve Fiddle biliyorsunuz orman dönmesi çok hızlı. Rünler bu şekilde gireceğiz. Buradan biraz yardım alacağım. Sonra kuşla buraya kesip golem alıp komple orman dönüp şuraya alacağım. Yani level hızlıca 6 olmaya çalışacağız arkadaşlar. Serice 6 olmaya çalışacağız. Şampiyon olayı hızlıca 6 olabilmek. O yüzden şöyle bir kanala ufak bir beğeni kondurursanız, bir de abone olursanız çok tatlı olur. Bir de şu yayınlara gelin arkadaşlar ya. Westmaster 130 DP olmuşuz. TR Challenger 750 puanız. Daha da kadar yüksek elolarda oynayabiliriz yani. Bir de üstüne West'te ikinci master hesabı kasıyorum ama <laughs> hesap kasarken izlemeniz lazım. Süper eğlenceli. Yayınlara gelin ya, akşam 9'dan gece 2'ye kadar patlatıyoruz abi Facebook'ta. Biliyorum alışkın değilsiniz ama yani bence deneyin yani, gelip izleyin. Belki hoşunuza gider. Şuradan bir kuşa. Lan gitti lan. Dur burada. Lan manyak. Hemen gidiverdi lan. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Vallahi gidiverdi hemen. Korkutma lan beni. Vallahi var, resetlenecek zannettim, çok korktum. Biraz yavaş döndük ama sıkıntı yok ya. Ne oldu, benim ormana mı girdi çocuk? Abi benim buraya girmiş. Kim o? Master Yi. Aa, var var, o seni keser. Aa, kesecek bizimki onu. Oraya yetişemem, çok uzak. Neyse, zaman harcıyor, güzel. Resetlendi Blue da bayağı iyi. Ben bunu ormanda komple denerim arkadaşlar. Flash'ım var mı? Flash at oğlum, flash atsa keserdi be. Oğlum flash koysa var ya çok tatlı olurdu arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok ya. Ay şey öldü, güzel güzel güzel. Şu Master'ın bir ormanda bir yok edeyim ben bir. Çocuk kaşınıyor kardeşim, böyle olmaz. Böyle böyle bu iş yaş. İyi deneme Master Yi'den. Buraya gelirse tabii smite'ımı saklayacağım. Güzel güzel 3 olduk abi. Bayağı iyi, çok iyi ya. Çok iyi ya. Selamünaleyküm Master Yi kardeşim. Allah emanetsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Güzel güzel güzel. Master Yi var ya şu an deliriyor büyük ihtimalle. Hem ormana girdiği gibi cezasını kestim çocuğun. Ne oldu lan burada? Beni görmedi görmedi. Master Yi'ye bak, hala beni kovalıyor. Güzel güzel. Güzel güzel. Biraz şöyle bir oyalıyorum adamları. Tamam güzel. Vur şuna, vur vur vur. Vur baboş, vur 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 vur.
Senin flash'ın yoktur. Sen öl bakalım. Güzel. Çok güzel. Ignite attı ama büyük ihtimalle ölmeyeceğim. Teleport geldi. <gasps> Anneciğim, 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 anneciğim. İyi, bana gelmiyor. Tamam, çıktım. Ölmedi ya. Çocuk ölmedi abi. Canı görüyor musunuz? Ölseydi çok iyiydi ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben kaçmak zorundaydım. Yoksa ölecektim arkadaşlar Fiora'ya. İyi başladık bence. Gidişatımız gayet iyi. Ben smite attım, hemen blue side'e döneceğim. Fiora'nın teleportu işe yaradı ya ne yazık ki. Orada da teleportu varmış aslında. Onun teleportu alsa burayı biz kazanırmışız. Abi canı sağ olsun, sıkıntı yok. Ben şimdi orman döneceğim. Scuttle'dan ne olacak bilmiyorum tabii. Bu ne? Master geliyor buraya. Ornn. Help. Help. Ornn help. Master burada, help. Gel bakalım buraya aslan parçası. Abi bu ne? Bu nereden geldi? Mid. Mid yardım et. Mid'in yardıma ihtiyacımız var. Mid yardım. Mid. AFK midimiz ya. Uyuma be kankam. Midimiz uyumasa buraya kazanmıştık ya. Kötü oldu, anla ki diyelim buraya. Kötü oldu bu. Keşke gelseydi ya. Geri düştük. Kankam 2 level iyi. Neyi alacak? Ay, neyse ama tartışmıyorum arkadaşlar ya. Bunlara tartışınca oyun öğretiyorlar. Tartışmayalım. Tartışmaya gerek yok. Çünkü smite'ım vardı. Level'de de öndeydim. Çok rahat şekilde kesebiliyordum onları ama dediğim gibi tartışmayalım hacı. Nereye gidiyor? Dur şurada şurada şurada. Aa, go, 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 go. Şuraya şuraya şuraya. Aa gel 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 gel. Gel. Gel bakalım buraya abisi. Gel bakalım abisi buraya. Nereye kaçıyorsun abisi? Gel. Silence'ı koydum. Bana bir Q lazım. Hadi görüşürüz kankacığım. Kendine iyi bak. Mis. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kuşunu kurdunu çalalım abi çocuğun. Çocuğun kuşunu kurdunu çalalım arkadaşlar. Acaba gelecekler mi buraya? Yok ya, buraya gelmez. Master Yi'nin ormanına gireceğiz arkadaşlar. Bak çok ciddiyim, bu oyunu al. Bilmezsem oyunu. Hadi. Haydi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Çok ciddiymiş. Severim böyle challenge'ları kardeşim. Hadi bakalım. Buraya geliyorlar mı acaba?
Böyle bir karmaya vur bakalım. Oy tertemiz tertemiz. Şu an aldım oyunu bak. Şu an neyse burayı saldım. Predatörüm var, az var ama saldım burayı. Şu an Mastery'i kuduruyor arkadaşlar. Lan vardı göstermedi. Oh ha, yanlış bir şey mi yaptım acaba? Bilen varsa söylesin. Mastery'i kudurtuyoruz arkadaşlar. Ya kaşınıyor. Adam yani oyun başından beri ormanda geziyor. Bir de biraz da biz gidelim adam orman değil mi arkadaşlar yani. Bakalım nasıl bir duyguymuş. Tatsın şu duyguyu. Orman dönelim hızlıca. Ay cana bak. Onu keserler ya. Güzel. 0-4 oldu direkt çocuk. Bunu keseceğim. Ejderha alma şansım var. O 4 level şu an çocuk. Tamam, adamın blue'suna gideceğim abi. Gel gel gel. Gel Asol. Ölecek. İyi. Gel gel. Gel keke gel. Canlar az ama bir deneyebilirim ya bence. Smite'ım da falan var ya. 480 diyor. Oo. Gördü gördü. Çıkalım abi. Değil mi? Asol hiç yardıma gelmiyor. Fark ettiniz mi abi? Ha? Hiç gelmiyor yani. Asol'un yardıma gelme şey yok yani çocuğun. Galiba bir tık burayı da kazandık. Galiba burayı da kazandık. Tamam güzel. Hey, lan golem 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 W W W golem var mı? Allah be tam bastım öldüm. Hayır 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 alma alma alma. Alma benim o. Ama hayır. Altı olacağım onunla. Altı olacağım onunla. Alma Twitch. Lan dinlesem var ya. Lan şerefsiz seni ya. Neyse şuraya gidelim. Adam scuttle alıyor arkadaş. Kızınca da kızdı oluyor ya. Aha. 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 Şurada şurada şurada. Güzel güzel güzel. Gel bakalım buraya. Yetişirsem sana var ya. Ne Allah be. Ne oldu orada? Ay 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 ay. Anneciğim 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 öldük. Ya Twitch. <laughs> Abi neden bizim takımdakiler uyuyor? Arkadaşlar mid ve ADC. Sağ altta bir takım çerçeve var. Dörtgen. Orada map var. Oraya bakarsanız oyun daha güzel olur. Bizim takımda cidden bir map'e bakma sorunsalı var fark ettiyseniz. Oyun başından beri map'e bakmıyor abi kimse. Aa bu ne?
Ha oo ama bu ne abi, gözünü seveyim lan. Oy oy, flash flash at çocuk. Tamam. Tamam, susturdum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Az takip et kardeşim şu karşındaki adamı. Gözünü seveyim ya. Vallahi yoruldum be kardeş. Oh adamsın Orun ya. Ya bizim midimiz cidden AFK arkadaşlar. Cidden AFK yani. Asol kankam uçarla takip et. Sıkıntı şu, Asol oyundaki en hızlı, en fazla, en rahat roam atabilen mid lane. Talondan malondan hepsinden fazla roam atabiliyor. Şampiyon Ace'i duvarların üstünden uçarak gidebiliyor. Ve düz koştuğunuz zaman size koşma hızı veriyor. Adam bu şampiyonla şu çocuğu takip edemiyor. İnanılmaz bir şey yani. Geliyorum geliyorum geliyorum, gitme gitme gitme. Geleceğim, gitme. Geliyorum geliyorum. Girme ama girme, takasa girme, dur. Bekle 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 bekle. Gelsin çocuk, bekle, gelsin gelsin gelsin. Gelsin. Selamünaleyküm kankacım. Aleyküm selam. Süper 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 süper. Master'ı gördük. Master'ı burada. Ben şu şeyi keseyim. Şu böceği keseyim. Ölme ölme. Şey kasılıyor ya. Kötü oldu. Adam 4 kilo oldu. Baksanıza şuna. Çocuk takip ediyor. Kıvama geliyor. Bizimkine takip etmesi lazım. Var mı onun ultisi? Yok. Ama ben bu arada Q maxlayacağım. Q maxlayacağım. Q maxlayacağım. Bu abi. Bu abi. Bu abi. Burada bir yerde Mastery var. Geri verdim kafasına çocuğun. Fiora bir tık tilt oldu. Onu bir keselim arkadaşlar. Onu bir keselim şöyle. Aynen, güzel. Mastery kesti bizim adam çıktı ama sıkıntı yok. Şey kaçtı mı güzel. Yöne dönmüş. Çok güzel abi. Gayet iyi. Dediğimizi alalım. Ejderhaya girelim. Gayet iyiyiz. Mastery killini aldı sonunda. Oyunu sildireceğim Mastery'e. Master oyunu sildi. Çıkartalım çocuğu. Golemi kesin. Bayağıdır golem kesmiyoruz ya. Oyun baş kestik bir tek. Alacağım alacağım. Alacağım da oyun aksiyon bitmiyor ki. Ejderha alacağım, alamıyorum. Sürekli aksiyon var. Şu bota bir ulti atmak lazım. De yardım etmek istemiyorum ya şu Twitch'e. Adam cidden hem scuttle alıyor hem yardım etmiyor bana. Gank atmaya gelince herkes gank istiyor ama kimse jungle'ı görmüyor. Çok zor jungle'lamak TR'de ya. Jungle dinlemeniz lazım arkadaşlar. Jungle nereye rotate atıyorsa, ne yapıyorsa takip etmeniz lazım. Çünkü dakika 20'ye kadar oyunu jungle taşıyor. Başka kimse taşımıyor yani. Oyunu jungle taşıyor dakika 20'ye kadar. Jungle'ıza güvenip jungle oyun yapmaya çalışın sürekli ki kazanın oyunu. Şeyim var. Şuraya bir part var ya. Neyse şu ejdere gideceğim ya. Da şu mid'e bir gideyim. Şu çocuğun cezasını keseyim. Çocuk çok kanser etti beni. Bütün maç bana oynuyor çocuk. Benim bir cezasını keseyim arkadaşlar. Gel bakalım buraya.
Tamam güzel. Cezasını kestim bu çocuğun. Öyle sürekli ruam atmak da olmaz bu işler kardeşim. Takip ediyorsan oyunu ben de seni takip ederim. Cezayı kestik. Ben şu ejderi başlayayım artık. Oyun bitti, ejder yapacağım. Blue'suna çalsam yedi çocuğun ama. Şu ejder at Blue'ya gideceğim ya. Ama Twitch yani kankam hadi hadi. Çok yavaşsın lan hadi lan. Hadi oğlum hadi. Twitch ya bu çocuk Arif. Allah'ım ya Rabbim, yemin ediyorum maymunlar cehennemi ya. Go abi. Abi ne bu ne? Güzel tertemiz. Bunu da keselim. Gel abicim. Gel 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 gel. Farm tut. Yone buraya gelecek ama bir şeyler yaparız ya bence. Aynen geldi buraya Yone. Diyeceğim ölmek istemiyorum. Ultisi var mı? Yok varmış. Ah çıktım tamam. Çocuk bu gelecek mi? Yone gelecek. Halini sardım ama yakalayabilir beni ya. Aha yakaladı vallahi. Oğlum Yone nasıl bir çar ya. Minyon yok yakaladı beni. Ya top lane'imiz güzel. Ornn, bakın map takip eden takımda bir kişi var. O da Ornn. 3-1-5 oynuyor çocuk. Shutdown veriyor. Adamın dibi ya. Oyun başı bir teleport atamadı ama canı sağ olsun. Adamsın oğlum, sevdim seni çocuk. Adamın dibisin sen ya. Böyle map'i takip eden oyuncular iyi oyuncular arkadaşlar. Map takibi inanılmaz. Oyunun zaten %90'ı map takibi ve ward yani. Geri kalan da tuşlara basıp oynamak. Ve çocuk bunu çok iyi yapıyor. Yardıma gidebilirim ama takasa girecek mi? Geliyorum hacı abi. Geliyorum hacı. Selamünaleyküm kankacım. Çok güzel ya. Anında bir anda bittim top lane'de. Yolumuza baktık buradan. Şuradan blue çekelim. Fear uplayacağım arkadaşlar. Çünkü karşı yani rakipte iki tane düz vuran şampiyon var. Yone ve Master Yi. Ama Yone'yi ben teklerim fight'ta ya. Çok bir şey yapamaz bence. De Twitch'e bu kadar lead verdikten sonra sürekli feed diyor çocukları ya. Baksanıza o kadar kestik şeyi. Çocuğu. Bizim çocuk çok geri düşmüş enteresan bir şekilde. Go abi. Şimdi keseyim de önce. Alma alma dur. Onu almayın da level atlayayım. Tamam. O zaman rahat tek keserim. Aslında bizim takımın gelmesine gerek yok ya. Master'ı bir keselim. Onun ultisi var mı? Yok. Tamam çıksın ya. Sıkıntı değil. Şu böceği alalım. Mid'i açalım. Mid'i almak önemli. Mid kulesi önemli. Botun kuleyi artık lan. Çüş. Abi Jinx neymiş ya.
Lan oğlum 10. Yardım et, yardım et. Burayı koru, burayı koru. Jinx tek attı. Jinx'in ultiyi unutmuşum tek attığını arkadaşlar. Bir fear atayım lan. Hah hop Sylas hoppa geldi bakalım. Vermedik abi. Alameti vermedik. Çaldı adam ama 100 gold aldı sadece. Alameti vermedik. Yone cidden kestim ya. Gel bakalım buraya. Ay canlara bak ya. Go abi go. Burayı keserim ben. Sana. Uç bakayım. Güzel güzel güzel. De bana doğru yürüsene. Bana doğru yürü ya. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Flash'ını da aldım. Çok güzel be. Mis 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 mis. Fear'ın gücü arkadaşlar. Fear'ın gücü. Alma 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 alma. Hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Ama lütfen abi lütfen yani. Ormanıma vurmayın ya. Ah çok zor. TRT oynamak çok zor ya. İyi dediğimiz adam bile ormanımıza dönüyor. Ormana dönme ya. Alacağım mı onu? Onu alma ya. Hak etmedin ki. Yani <laughs> neyse bir şey demiyorum. Yani hiçbir işe yaramıyor. Çocuk oyunda da yok. İtemi de yok. Red buff alıyor. Bu insanlar oyun öğretmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa oyun kötü yani hani normalde mesela West'te Plat'ta böyle oynamıyorlar yani. TR'de nedense enteresan bir şekilde. Çünkü bizim millet seviyor böyle eğlenceli video izlemeyi. Aksiyon video izlemeyi. Abi güzel eğlenceli video izleyin ama biraz da öğretici şeyler izleyin abi. Böyle bir şey yok yani. Şöyle bir jungle oyun içi ADC oynayıp red almayın dakika 18'de. 22'de falan alın. Lan oğlum yanlış yere gittik. Gel lan buraya. Nerede o? Ne tamam yeter. O hasar. Anam ne yaptın lan? Ward var burada. Yeter ya bu hasar. Çok da kasma gerek yok. Hasar yeterli. Çocuğu kesmesek de olurdu yani. Bence kaçsın o ya. Bence kaçın. Bence zorlamayın. Ejderha almak daha mantıklı şu anda. Ama öleceksiniz oradan. Yani ejderi ben tek alacağım. Şimdi bakın görüyor musunuz? Red Buff'ı da oyunda yok çocuk. Bu çocuk yemin ediyorum sorunlu. Harbi diyorum sorunlu arkadaşlar. Çocuk Red Buff aldı oyunda yok yani. Bak Red Buff'ı aldı oyunda yok yani. Gel gel buraya gel. Öldük lan. O Master Yi kasılmaya başladı. Yone fed olmaya başladı. Takımın dikkat etmesi gerekiyor. Takım benim ultim varken fight yapması gerekiyor. Çok yanlış oynuyor abi. Bak Twitch kaç abi oradan. Diğer taraftan git. Ölmez inşallah. Öldü galiba.
Flash'ını harcadı. Yani Word mi bilmiyorum ya. Word değil galiba. Bence Baron var. Toplanıp fight yapmak daha mantıklı. Ben zaten şey oynuyorum. Abi baksana şey kesiyor ya çocuk. Nerede bu çocuk? Gitti galiba ya. Neyse en azından denedik. Belki Q atar orna doğru dedim ama çocuk orunu kesiyor arkadaşlar. Durum ciddi. Ve büyü direnci kasıyor deli gibi. Ben hemen bir moral hiçlik almam lazım. Tamam, korkutmamız bayağı 2 saniye çıktı. Bu ne yapıyor burada? Çok güzel fear ya. Çok güzel fear ya. Karmaya korkut attım ki arkadaşlar fark ettiyseniz. Karmaya korkut attım ki karma şeye basmasın diye. E basmasın, R, E atmasın diye. Ona korkut attım. Bizim çocuk Zhonya bassaydı keşke. Niye basmamış? Baron almamız lazım ya. Twitch bir gelse de Baron alsak. Twitch artık sal şu botu kardeşim ya. Fiora oynuyor sanki bana çocuk. Sal botu oğlum. Twitch. Baron. Baron. Aa çok yorucu. Arkadaşlar bunlar basit şeyler bence. Yani Godlar, Silver bile biliyordur abi Baron alınca oyunu kazandığını. Çocuk sürekli bot lane itiyor. Sürekli bot lane'de yani. Oğlum her yerde ward var ya, bu ne? Burayı görmüyor galiba, burası blind. Biraz kötü bir yere attım ama yetişirim belki. Ya yetişemedim ya. Allah Zhonya Zhonya Zhonya. Dönecek bu zaten. Şuna fear atacağız. Aa Masri'ye fear atsaydım keşke. Kötü oldu bu. Bir ejderha mı yapsaydık acı? Değil mi? Bir ejderha yapsaydık ya. Bir ejderha yapaydık iyiydi ya. Ya Twitch hiç hak etmiyorsun ya hacı. Fight'ta da yoksun. Hiç hak etmiyorsun ya. Hiç hak etmiyorsun yani. Hani vereyim ama hak edecek hiçbir şey yapmıyorsun yani. Çünkü oyunda yoksun. Oyun boyu geziyorsun sadece. Öldü galiba ya. Tamam, güzel. Şu ejderha alalım abi. Önemli olan ejderha arkadaşlar. Bol bol ejderha keseceğiz. Smite açacağım. Yone'yi görmedim map'te. Ulti multi atabilir diye. Yok middeymiş, tamam. Ultimiz 20 saniye. Güzel güzel. İyi yedi. Oy çok güzel. Tertemiz kestik abi Yone'yi. Çok güzel çok güzel. Red Buff'ı şey Shaco'ya versek daha iyi <laughs> bence. Harbi diyorum Shaco'ya versek daha iyi. Ay Red Buff var adamın orada. Al Twitch çal şunu Twitch. Bak Red Buff var kankacım. Git çal onu hadi. Sen yaparsın aslan parçası. Çalarsın sen. Hadi aslanım benim. Çal onu.
Master oyunu silecek mi acaba? Master kaybedersen cidden oyunu silecek misin? Bir anda bitir. Oğlum çok fazla vuruyorum lan bu arada. Niye ya? Niye ben diyor. Çok agresif oynuyor çünkü. Çok agresif oynuyorsun Master'ı. Yani beklemen lazım ki skill'lerimizi kullanalım öyle gir yani. Master gibi basit bir şampiyonu bile yanlış oynuyor çocuk ya. Sürekli koşuyor tuşlara basıyor. Geldim abi. Yırtıcının gücüne şahit olun arkadaşlar. Orada bir Fear'ye bakalım. Süpersin. Bir de şuradan Fear'e bakalım. Hop süpersin. Silence'e bakalım. Bir de E'ye bakalım. Adam ölmüyor usta. Karma fena çarp. Büyü direnci çok fazla olduğu için ölmedi. Neyse sıkıntı yok. Yani bir şey yakalayamıyoruz. Artı vuramıyoruz da. Çünkü çok şeyler var. Neyse şunu keselim arkadaşlar. Ben bir flash'ımı koyarsam Jinx'in trap'ini yedik. Ama güzel kazandık ki burayı. Buraya sanki bir tık winledik gibi. Yok Asol kötü ulti attı. Twitch harbi oyunda yok ya. Çocuk yani <laughs> dişlerim kendimi şey yapacağım en son ya. Kıracağım bir tarafımı. Baron baron. Boş ver onu. Baron lan baron. Lan baron hadi ya. Ya plata çıkınca hani ligler artıyordu. Herkes iyi oynamaya başlıyordu. Twitch geleceğim bugün. Twitch gelmiyor acı. Yok base atıyor Twitch. Gelsene kankam be. Şuraya go ya. Burada biri var. Burada biri var. Burada biri var. Burada adam yok, tamam yokmuş. Yokmuş. Yone var zannettim, yokmuş. Bakın ne kadar free baron. Twitch bota iniyor. Çocuk yemin ediyorum şu oyunu var ya, fantazi için oynuyorsun ya. Hiç derece maçla alakası yok çocuğun. Fantazi. Tamamen fantazi. Free kill alayım. Top team kill'leri eğleneyim. Dileniyoruz baron olmak için. Yani Twitch ne yapıyorsun kankam be? Neyse kestik çocuğu. Baronu bırakmayacağım abi. Twitch Allah için gel artık oğlum ya. <laughs> Dilendik burada bir saattir. Red mat vermiyorum bunu arkadaşlar. Smite'ımı anlam attım, smite'ımı son anda. Atmıyorum diyecektim ki attım. Çıkma Fear'dan. Tamam güzel. Öldürtmedim Shaco'yu. Allah. Beni kesemez arkadaşlar ya. Zhonya'm var çünkü. Güzel. Twitch Red buff'ı 1 gram hak etmiyor. Yine vermeyeceğim. Master Yi siliyor musun oyunu? Master Yi oyunu sil bakalım kardeşim.
Oyunu silecek misin? Peki. Sözünün eri misin? Delikanlı gibi silecek misin oyunu? Haydi bakalım 4. ejder de yolda. Güzel. Ya Yone Mastery early game'de çok zorladı beni ama Allah razı olsun Şako kardeşimizden iş yaptık yani. Murmamış. Twitch de biraz yani bizde oynasaydı bence bu oyun daha hızlı bitebilirdi ya. Çok uzattı Twitch oyunu. Ya takımda ben olmasam büyük ihtimalle Twitch yani 0'a 20 çıkıp kaybederdi oyunu bu oyuna işte. Çocuğu kudurtacağım. Ya kaçtı ya. Q flash attı kaçtı çocuk. Neyse flash'ını aldık. Kötü değil, flash'ını aldık. Ha, orayı keselim hadi. Baron buff'ımız, ejderhalarımız hayvan gibi fediz arkadaşlar. Hayvan gibi. Çocuk kendi kule altından kaçmak için flash attı. Düşün öyle fediz. Öldü galiba aynen. Güzel. Blue buff alalım. Hiçlik alınca çok rahatlayacağız bu arada. Bize hiçlik lazım sadece bu maç. Buna smite atayım da çalar malar bu şimdi. Aynen. Belli olmaz bu. Buna güven olmaz bu. Şerefsiz bu chat. Şey <laughs> şerefsiz. Bunda bir şakallık var. Bait'te bakalım buraya. Tamam güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi. Takılın kardeşim. Roket atın arkamdan. Güzel güzel. Şimdi adam orman döneceğim. Base atıp hiçliği alacağım ki adamların büyü direncini kırabilirim. Çok fazla büyü dirençleri var çünkü. Şunu bir keselim ya. Şu oyun başı bizi çok darladı. Yazık. Yazık kaçmaya çalışıyor. <laughs> Yazık. Ay çok iyi ya. Yırtıcı fiddle ne abi? Geliyorum abi. Base'ine bile ulti atarım şu anda. 7 saniye var. Şu sabit dursak. Jinx hep kaçıyor. Bu sefer Jinx'i keselim arkadaşlar. ADC'lerini keselim. Çok zorluyor bizi çünkü. Onu bir base'de keselim. Bunu bir burada keselim. Aa buna fear attım. Stun at. Bizimkine stun at. Lan pentamız var. Pentamız var ama girin ya. Penta atacağım. Girin. Bak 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 Master'ya bak. Nasıl sövüyor.
Al oyunu silsen oğlum. Dur bakalım yazayım bir. Adam da zaten şey olsa, delikanlı olsa silerdi oyunu bence. Onun yerinde olsam şimdi silmiştim oyunu. <laughs> Ya çocuk benim ormanıma giriyor, ben onun ormanına giriyorum. Ama benim ormanda ben onu... Bütün gün birbirimizin ormanına girdik çıktık ya. Orana vereceğim ya. Güzel oynadı çocuk. Yani bir tık daha oyna yani Plat Ligi gibi, yani Plat Ligi istediğim gibi değil şu anda yani TR'de. Bir tık daha iyi olması lazım. Cidden kötü şu anda herkes. Master Yi oyunu siliyor musun? Bir de replay'in anacı. Hem kötü oynuyor hem milletin anasına sövüyor ya. Oyunu sil kardeşim, oyunu sil. Hak ettin. Bakalım kaç vurmuşuz? 46K vurmuşuz. Güzel hasar ama dediğim gibi çok büyük direnci vardı. Aslında tam oyunun sonu bir tık daha uzasaydı hasarımız bir 70 bine çıkardı yani. Çünkü şu çok büyük etken. %40 büyü nüfusu çok büyük etken. Abi böyle adilik olmasa oyunu sileceğim diye yanında çıktı gidiyor adam ya. Arkadaşlar bu çocuğu ekleyin ve yazın. Oyunu silsin. Delikanlı olsun. Oyunu silsin. Sonra geri yüklesin. Uğraşsın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Beğeni unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Yeah, I'd fly this whole world twice if I could be your paradise.